Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Anadolu Üniversitesi'ndeyiz abimle birlikte. Baskı yapacağız, basım yapacağız, serigrafi. Onu göstermek istedim adım adım. Ben de tam bilmiyorum. Şu anda eğlenceli bir şeyler olacak gibi. Beklemede kalın. Çok güzel, güzel içerikler çıkacak birazdan. Şu anda Anadolu Üniversitesi'nin eee, imkanlarını kullanıyoruz. Abim dedi ki burada bir yerde şurada merdivenin bir boşluğun bir köşesinde yankı yapıyormuş. Şu an yankıyı bulmaya çalışıyoruz.
A A A A A A A A.
A, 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 O,
Beni çek. A A
A. Burada yankı yapıyor tam.
A.
Gidiyoruz. Serigrafi yapmaya gidiyoruz.
Buraya gelirseniz yapmayı kesinlikle unutmayın.
De unutmayın. Serigrafi yapmaya gidiyoruz. Acele insan ne yapıyoruz?
Şu an giyotinle kağıt kesmeye çalışıyorum.
Ne için?
Çıktı almak için.
Genel olarak ne yapıyoruz?
Baskı yapıyoruz.
Evet, bugün baskı yapıyoruz. Giyotin videosu.
Kenarda köşede kalması zor olur mu?
Kenarlarda aynı. Tabii zor olur. Şu şey kurtarır değil mi?
Şimdi ne yapıyoruz?
Ya şu cırtlak mavi. Aslında şey saf mavi ya.
Şu anda ne yapıyoruz usta?
Boya karıştırıyoruz.
Çok teknik bir açıklama oldu. Bu daha böyle halk dilinde bir şey yok mu?
Mavi ile beyazı karıştırıyorum şu anda.
Peki mavi midir mavi olan yoksa beyaz mıdır maviyi gösteren?
Beyazdır.
<laughs> Üstüne güzel bir yoğurt iyi gider <laughs> gerçekten.
Ekmeğe sürüp yemelik görünüyor ya.
Ben sana soracağım.
Ustası burada, bana niye soruyorsun?
Vuracağım mı?
Şu kahverengili, şuraya kahverengili abi usta olan.
Nasıl yapacağız? Neyi nasıl yapacağız?
Bilmediğim için ciddiyim.
Video yokken böyle yapmıyordunuz ama.
Şey ya işte sıcak renk olması lazım sana da mavi soğuk mavi o zaman. Kaç baskı alacaksın?
Şimdi serigrafi yapıyormuşuz. Ben de şu an yeni öğreniyorum. Yaklaşık bir gündür serigrafinin ne olduğunu biliyorum hayatımda. Soruyorum. Serigrafi nedir?
Bir serigrafi bir baskı tekniği. Aslında şeyden geliyor. Bu stencil mantığından geliyor. O oradaki yani grafitçilerin falan böyle bir kartonu kesip aradaki boşluklara sprey boya attığımız yöntem.
Hı. Anladım. Evet.
Ama o zamanla o aradaki boşlukları daha detaylı yapabilmek için bir ipek kullanmışız ve bu ipeği de kapatmak için bir şey sürüyoruz.
Ha.
Kapatıcı emülsiyon sürüyoruz.
Ne zaman çıkıyor peki bu? Tarifi?
Şimdi tamam, tez yazıyoruz, yanlış bilgi vermeyelim, dur.
Ya salla gitsin şu yüzyılda geç. Bilgiler şu anda kontrol <laughs> check ediliyor.
Çek ediliyor. Yani serigrafinin tarihçesi, yani nereden aldığına göre asıl böyle bin dokuz yüz yirmilerde falan böyle bir grafik alanında şirketleşme.
Bugünkü şeyine geliyor artık havasına.
Evet, yani bizim bugün kullandığımız işte bugün kullandığımız ipektir, emisyondur, boyadır.
Değil mi? Evet. Peki ne işe yarıyor? Neden kullanılıyor? Nerelerde kullanılıyor?
Ee, ilk başta tabii grafikçiler çok kullanıyor.
Çizim olarak hani bir görsel olarak.
Ya poster yapmakta, afiş yapmakta.
Aynen.
Hatta en popüler örnekleri işte e, film posterleri.
Hı hı.
Dönemin bütün çıkan sinema filmlerinin hepsi serigrafi.
Evet.
İşte albüm kapaklarında.
En merak ettiğim şey şu. Seri üretimi bunun nasıl oluyor? Mesela şu anda tek kişi elle yapıyoruz. Birkaç tane falan. Bir afiş olacak bu mesela. Duvarlara bin tane asılacak. Bu nasıl yapılıyor?
Abi ya bin dokuz yüz yirmilerde falan aynen burada gördüğün gibi yapılıyor.
Bin tane. Teker teker bin tanesi.
Evet, yine bu şekilde bin tane.
Şu anda nasıl yapılıyor?
Şu anda otomasyona geçmiş sistemler var. Bugün bizim elle yaptığımız şeyleri e, kullanamak.
Matbaadan farkı ne? Matbaada bir afiş basmakla serigrafi aynı şey mi? Farklı şey mi? Niye şu anda kim serigrafiyle seri bir şey üretsin?
E, serigrafiyle yaptığın zaman ilk yüz baskıda, bin baskıda daha uygun fiyatlı çıkabiliyor. Çünkü onun offset'in maliyeti daha yüksek.
Hı.
Offset'te de yüksek miktarlara çıktığın zaman Adet başına düşen maliyet azalıyor da. Ya zaten işte bu e, grafikçilerden sonra sanatçılar işin içine girdiği zaman serigrafi artık bir böyle bir maliyet kim neden yapsından çok bir sanat üretme ekipmanı haline geldi.
Tamam. Ben gene şeyin cevabını bilmiyorum. Serigrafi seri üretilebilir mi? Seri üretim bir şey olur mu? Bir basım.
Olur. Var, evet.
Nasıl yapılır o? Bunun gibi mi? Aynı. Ya böyle bu seri üretime girmiyor çünkü. Şu an bizim yaptığımız.
Neden?
E, şu anda tek tek yapıyorsun çünkü. Seri üretimde seri bir şekilde hepsi pıt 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 olur aynı anda.
Aslında bütün hazırlamaları yaptıktan sonra basmaya başladığında yani kağıdımız olmadığı için biz aslında on tane basıyoruz.
Seri şeyler var ya.
Yani kağıt parası olsa, çünkü kağıdın tanesi yirmi liraya elli liraya geliyor. Ben şimdi bin tane kağıt basacağım diye girsem ne olacak elli bin liraya? Kağıt alacak para yok. O yüzden yani böyle yüz tane bin tane basamıyoruz da on taneyle bitiriyoruz. Yoksa
Bayağı bir acıklı bir hikaye var yani bu sorduğum sorunun cevabında.
evet tabii yani
Tamam, ben buraya koymayacağım o şeyi. Buraya şey yaparım, keserim. Bu kadar acındırmaya gerek yok kendimize. Ustam tekrar size gelelim. Siz hala boya karıyorsunuz galiba.
Aynen.
Arkadaşlar sıvacılar yan odayaydı, buraya değil. Şimdi pizzamız çıkıyor. Maşallah nar gibi olmuş, nar gibi. Yetkili bir abi var mı şu anda ne yaptığınızı anlatacak?
makineyi ayarlıyoruz.
İyi teknik bilgiler bunlar. Çok boğmayalım insanları bu teknik bilgilerle.
Masaya uygun olmayan eleği masaya bağlamaya çalışıyoruz.
Şu an masaya bunları tam oturtamıyoruz farklı bir kalıp olduğu için. O yüzden bantla yaptık. Hem de böyle bir şey göstermesi olur yani.
Bu bantı neden kullandık şu anda? Bir sıkıntı vardı galiba orada.
Evet, bu kancalara oturtamıyoruz elek, farklı bir elek olduğu için. Bizim atölye standartlarına uygun. Hem de şey göstermiş olalım yani ilkel her kağıda aynı ölçüde basmak istiyoruz.
Şamil Bey şu anda ne yapıyorsunuz acaba? Öğrenebilir miyiz? Efendim?
Kağıdı hizalıyorum çizim.
Herkes çok teknik konuşuyor şu anda.
Biraz.
Şu anda anladığım kadarıyla, yani demin söylemediniz çünkü. Söylemediniz, haberiniz olsun. Oturtturmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Teknik terim kullanırsak.
Okey, okey. Tamam.
Tekniklerim burada oturtturmak mı? <laughs>
Çok teknik konuşuyorsun.
Hı.
Sanırım okey değil mi? Tamam bak şimdi oyunla oynamayacağım. Senin işin ayrı. Sana daha güzel bir iş vereceğim. Hazır mısın?
Nasıl ya, boyamayacak? Tamam.
Ben şimdi bunu boyuyorum ya.
Tamam.
Şey, bunu buradan çekeceksin bu kağıdı.
Tamam.
Boya olacak. Şuraya sıkıştıracaksın. Tamam.
Okey tamam. Kaldır şimdi radyoyu. Çektim. Tamam.
Biliyor, o kadar becerikliyim.
Peki. Bunları değiştirirsen benim için daha iyi. Sanatsal seçim. Bunları The boy who survived.